Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ala alihi ve sahbihi ecmain. Meslevi Nuriye'den 14. Reşat 2. Nükte Ve cealne şemse sirace <laughs> Sual Ne için şems siracla tavsif edilmiştir? Halbuki ehli fence şems arza tabi değildir ki ona sirac olsun. Belki arz ile seyahat kendisine tabi olan bir merkezdir. Cevap, sirac tabiri şöyle bir tasvire işarettir ki, alem bir saray gibidir. Mevcudatı o sarayın müştemilatı, tezzinatı makamında olduğu gibi, şems de o saray halkını tenvir eden, ilahi bir lüküstür. Ve keza siraj tabiri Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinden doğan vüsat rahmetine ve o rahmet içinde dereceyi inan ve ihsanla bir ihtar ve azameti saltanatı içinde vahdaniyetine bir ilandır ki müşriklerin mabut ittihaz ettikleri kocaman şems, güneş, alem sarayında lüküs vazifesiyle muazzaf, musahkar bir memur ve bir hizmetkardır. Malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin ibadete yani mabud olmaya hiç liyakatı var mıdır? Üçüncü nükte, Kur'an'ın takip ettiği makası ı esasiye ve anasır asliye ubudiyetle tevhid, risalet, haşir, adalet olmak üzere dörttür. Eğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesiledir. Diğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesiledir. Bu itibarla vesilelerde yapılacak tafsilat ol babdaki muhaliftir. Çünkü malayani ile iştigal maksadı geri bırakıyor. Bunun içindir ki bazı mesail-i kevniyede Kur'an-ı mucizül beyan ihmal veya ibham veya icmal yapmıştır. Ve keza Kur'an'ın muhataplarından kısmı eksere avamdır. Avam sınıfının hakaiki ilahiyenin ince ve müşkil kısmına fehimleri kadir değildir. Ancak temsil ve icmaller ile fehimlerini yakınlaştırmak lazımdır. Bunun içindir ki Kur'an, kesret ile temsilleri zikrediyor ve istikbalde keşfedilecek bazı mesailde de icmal yapıyor. İkinci nükte ve şems şemse sirace sual ne için şems güneş siraçla tavsif edilmiştir? Halbuki ehli fence şems arza tabi değildir ki ona sirac olsun. Belki arz ile seyyarat kendisine tabi olan bir merkezdir. Cevap, Siraç tabiri şöyle bir tasvire işarettir ki, Alem bir saray gibidir. Mevcudatı o sarayın müştemilatı, tezyinatı makamında olduğu gibi, şemste, de, güneşte de, o saray halkını tenvir eden ilahi bir lüküstür. Kur'an-ı Azimşan'da kışır yoktur. Mübalağa da yoktur. Makamın iktizasına göre beyan hakikat neyi iktiza ediyorsa Kur'an o tabiri kullanır. Kur'an-ı Kerim güneş hakkında ne diyor? Sıraç. Sıraç. Lamba. Hatta Ufsat biraz daha şey, lüks. lüks diyor. Lüks. Niye? Kainatın vusatına bakın. Alemlerin genişliğine bakın. Külliyatta geçiyor değil mi? Güneş. Hı? Sema denizinde ziyada bir katre, Bir, bir kabarcık. kabarcık. Bir kabarcık. Sema denizinde güneş ziyade bir kabarcık. O kadar. Kainatın genişliğini dikkate aldığımız zaman güneşin ışığı kainatta mum ışığından daha da geride kalır. Onun için Kur'an mübala yapmıyor. Kur'an makamın iktizasına göre ihkak hak ne iktiza ediyorsa beyan noktasından o tabiri kullanıyor. Peki Kur'an'daki bu şeyi tasviri nasıl zihnimizde açmamız lazım, düşünmemiz lazım? İşte onu ifade ediyor. Kainat, Alem, alem bir saray gibidir. şimdi alem muazzam, muhteşem bir saray. Bütün kainatı bir saray gibi düşün. İşte güneş o sarayın neyi? Lambası. Lambası abidesi. Bütün mahlukat onun neyi? Müştemilatı, tezzinatı mı? Tezzinatı. E, sarayın tezzinatı var mı? Cenab-ı Hak da kainat sarayını tezzinat. İşte bahar bu tezzinatın neyi? Halısın. Halısın. Evet. Ve keza siraj tabiri Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinden doğan vüsat rahmetine ve o rahmet içinde rahmetinin vüsatı Allah'ın rahmetinin vüsatı genişliği. Genişliği. Bir güneşle bahar aynasında binlerce, milyonlarca mahlukatı sebzleri bağları, bahçeleri masnatı yaratan Allah'ın muhit rubiyetini temel rahmet. Et, tefekkür et. O, onun arkasında sonsuz bir rahmetin tecelliyatını da düşün. Evet. Ve o rahmet içinde dereceyi inam ve ihsanına bir ihtar. Yani Allah'ın inam ve ihsanı. Şey, i̇şte gün gelip kapanıyor mevsimler. Bütün bu mevsimlerin devranı içerisinde Allah'ın ihsan derecelerine bak. Bütün mahlukatın rızkını vakti münasipte şaşırmadan, karıştırmadan en mükemmel, en muaddi bir şekilde yaratan, rezzak olan Allah'ın kainattaki muhit ve muazzam ve muhteşem tecelliyatını düşün. Tefekkür et. Evet ve azameti saltanatı içinde vahdaniyetine bir ilandır ki müşriklerin mabut iddiaz ettikleri kocaman şems, güneş şimdi Seba Melikesi ne? Seba Melikesi onlar neye tapıyorlardı? Güneş. Güneş. Güneşe, güneşe tapıyorlar. Böyle ya. yani, akıl, mantık, mahkeme. Yani akıl, akıl Allah'ın bize bahşettiği en büyük nimetlerden birisidir. Akıl hakikati anlama noktasından bir anahtar hükmündedir. Bir şifredir, bir mizan ve bir ölçüdür. Yok, güneş ilah olur mu? Akıl yok, hayat yok, şuur yok. Güneş ne yaptığını biliyor mu? Görevin haberi, görevinden haberi var mı? Yok. Şu karşıda saat var mı? Duvar saati. Var. Şimdi şu, şu duvar saati zamanı gösteriyor mu? Gösteriyor. Ama ne yaptığını biliyor mu? Bilmiyor. E güneş de bu saat gibi. O da takılmış. Takılmış. Çakılmış, yerleştirilmiş. Hı. Allah o sistem içerisinde Allah Allah alemi tedbir ediyor. Rububiyetinin kemalatını gözlere gösteriyor. Şimdi demek ki insan imandan mahrum olursa, bakın mı? o göz manen kördür. Göremez. İdrak nakıs ve noksandır. bir tabir var ya kafası şey etmiyor. Basmıyor. <laughs> var ya Allah Allah. Demek evet, müşrik bir insan muhakeme akliye noktasından kainat kitabını okumadığı için nakıs ve noksandır. Seba Melikesi tabi, o Belkıs mıydı? Evet Belkıs. Ha, o Güneş'e tapıyordu. Evet, Belkıs Güneş'e tapıyordu. O yani. Hazreti Süleyman'a geldikten sonra dönüştü. Müslüman. Evet. Süleyman Aleyhisselam'la görüştükten sonra o tahtı getirildi o hadise malum, oraya girmeyelim. İşte daha önce Belkıs şeydi. Güneş'e tapıyordu ve o kavmin de şeydi. Reisi. Reisi, reisi kraliçesi. Kral. Kocaman şems azameti saltanatı içinde de bir ilandır ki, i̇landır ki. müşriklerin mabud iddiaz ettikleri kocaman şems alem sarayında lüküs vazifesiyle muazza İşte Musahkar bir memur Hakikaten ve bir hizmetçi. Kainatın büyüklüğünü dikkate aldığımızda subhanallah. Hı. Güneş sistemi bir nokta dahi kalmıyor. Güneş nerede kalsın? Bir lüks. Gel buna karşı ilahlık verir. İnsan demek hak ve hakkattan uzaklaştıkça akıl da körleşiyor. Mahkeme de kalkıyor. İzan yok, ikan yok. Allah Allah. Allah bilmediği için de tasdik de yok. Onun için arabanın şeye Badanajı. badanajı yaptığı gibi öyle kalıyor. Kafir aklı, tavuk aklı dikler ondan mı? Evet. Abi şimdi bu güneşten Ziya alan yalnız yıldızlar mı var? Başka galaksiler değil değil mi? Onlar Şimdi tam... yani bizim semanın lüksü şey lambası güneş. Bizim semanın dışında çok sema var. Çok yıldız kümeleri var. O yıldız kümelerinin nuraniyeti yanında şems <laughs> çok küçük kalıyor. Hatta bakın Cenab-ı Hakk'ın nur ismine nispeten Cenab-ı Hak lizzati ve bizzati nurdur. Cenab-ı Hakk'ın nur ismine nispeten güneş diyor. Kesif. Kesif bir ayna evet. kesif. Taş gibi yani. İsmin nurun tecellisinin yanında güneş. güneş taş gibi. Oluyor. Taş gibi. Şimdi bak hayal edin ya. Şimdi mesela Temmuz ayında dikkatle çıplak gözü iki dakika güneşe bak gözün kör olur. İki dakika gözünü kırpmadan iki dakika bakarsan gözün kör olur. Güneşin böyle nurun eti Bakla beraber ismin nurun tecelliyatının yanında güneş kesif bir aile. Taş ki. Ya nurun, nur. Ya amiran ya nur. Ya mukaddiren nur. Ya, ya musaddiren nur. Malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin. Eh, cansız, Malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin ibadete yani mabud olmaya hiç liyakatı var mıdır? Ya akıl var, mantık var ya. Cansız ya. Tamam. Bakın yani. işte insanlar itikat noktasında ne kadar körleşmiş. O körlük var mı? işte adam taşa tapmış ya. Taşa tapmış. Put'a. Put'a tapmış. Put. Hindistan'a git. Fareye tapanlar var. Fare ya. Evet. Fareye ya. Beyaz fareye Köpeğe. Fareye. Fareye tapıyor. Evet. Beyaz Git. Allah Allah. İnek. Olar inek ha. <laughs> bir adam insana kızı zaman nedir? Ulan ne oğlu ne? Ulan ne oğlu ne? İneğe tapıyor ya. Allah Allah. Mısır'daki diyor, bakar peresli çiğitme evet, şey evet, evet. için. Evet, bak. Allah Allah. Puta tapıyor. Put. Put. Hazreti Ömer Hı. bazen gülüyor, bazen ağlıyormuş. Ağladı. Kendi kız çocuğunu diri diri toprağa görmüş. Toprak gözüne gelince kızı baba gözlerine toprak geldi dedi. Babasının gözlerini şey diyor. Siliyor. Bak yani cahilliğe döner diyor. Ölü oldu halde gözünü diri, çocuğunu diri diri toprağa gömmüş. Bir bedevi cahil, bir arifim. mi Şimdi böyle bir de efendim çobanlık yapıyor. Hamuru put halinde yapmışlar. Pişirmişler ekmek. Çoban dağda dolanıyor, acıkıyor. Ondan sonra putu kafasını kopartıyor. <laughs> İlahi yiyor. Buna da gülüyormuş yani iman gidince insandaki bütün muvazeneler bozuluyor. Bunun izahı yok ya. İnek ya. İneğe tapıyor. Evet. Sübhanallah. Toteme tapıyor. Yıldıza, güneşe, aya. Allah'a hamd etmek lazım ki Allah bize tevhid nurunu ikram etti. Elhamdülillah. Kur'an'ı indirdi bize Resulullah. Elhamdülillah. Bizi imanla, İslamiyetle şereflendirdi. Bu nimetten dolayı hamd etmek lazım. Minel ezel. biz Allah bize imanlı bir hayat bahşetmiş. Bu manayı da son Hı. nefese kadar inşallah muhafaza edersek bizi bekleyen ne var? Ebediyet var. Beka var. Rahmet ve sonsuz nimete Masal. Ebedi bir masaliyet var elhamdülillah. Üçüncü nükte Kur'an'ın takip ettiği makası esasiye ve anasır asliye ubudiyetle tevhid, risalet, haşir, adalet olmak üzere dörttür. Yani Kur'an'ın maksatları dört. Bu dört esas üzerine Kur'an tahşidat yapıyor. Şimdi bir cihete baktığın zaman Kur'an baştan sonra nedir? Tevhid, tevhid kitabıdır. Tevhid tevhid. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini ifade ediyor, izah ediyor. Evet. Bir cihette bakınca Kur'an nedir? Risalet. İşte, e, risalet. Kur'an neyle geliyor? Kur'an'ın tamimi duyurulmasında görevi Cenab-ı kime vermiş? Peygamber. Peygamberlere vermiş. Evet. Haşir. Peygamberler demek ki Kur'an'ın hakikatlarını duyurmaya, tebliğ etmeye mükelleftir. Evet. Haşir. Bir de Kur'an, Kur'an'ın Aşağı yukarı dörtte üçü nedir? Ahiret hakkındadır. Hayat-ı baki hakkındadır. Cennet, cehennem, baki medar, yani hakikatları Kur'an ne yapıyor? Zihinlerin önüne seriyor. Adalet. Bir de adalet. Yani, adalet. İhkakı hak etmek, adaleti muhafaza etmek. Yani, başta da ubudiyet dedi En başta ubudiyet. Olmak üzere dörttür. Dörttür. Diğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesile vesilelerdir. O kadar. Yani diğer maksatlar ne yapıyor? Yani Kur'an'da bir kısım ayetler var ya, o diğer ayetler bu dört manaya kuvvet veriyor. Yani. Evet. Tahşidat yapıyor. Bu itibarla vesilelerde yapılacak tafsilat Olbab'daki kavaide muhaliftir. Çünkü malani ile iştigal, maksadı geri bırakıyor. Bu çok önemli bir ölçü. Evet. Hakikaten Müslüman'ın dünyasında üzerinde hassasiyetle durması lazım gelen mesele bu. Bir de oku. Çünkü malayani ile iştigal maksadı geri bırakıyor. malayani ile iştigal. Yani. yani mümin böyle zamanını çok hakimane, çok kıymetli değerlendirmesi lazım. İşte bu asır, ahir zamanda malaniyet başına almış gidiyor. Boş işler. İşte sosyal medya. İşte sinema, tiyatro. Görüyorsun. Fındık kabuğunu doldurmayan, doldurmayan meselelere adam saatlerini veriyor gündemin birinci maddesi Gündem, oluyor. Bir gece saat 12 idi. Sen de vardın değil? Bir yere gittik. Hı. Yemek yiyoruz. Telefon açtım. Karşıdan dersten geliyordu. He he. Saat 130 idi. Buçuk bir iki, buçuk iki Televizyon, lokantada yemek yiyoruz, acıkmışız. Adam futbolu şeyini yapıyor. Yorum. Yorumunu yapıyor. Ya gece bir buçuk. Vurdu, kırdı, attı, tut. Evrildi, çevirdi. Garip oldu, mağlup oldu koca koca adam Hani bu çocuklar, çocuklar konuşsa çocuk Raşit değildir. Ya. Bir de öyle iştahlı konuşuyor. E, hem ki. de nasıl bir de iddiayla birbirlerine karşı böyle sert cevaplarla taraftarlık var ya taraftarlık ruhu. Yani en büyük fener. Ulan beş tane gol yedin. Yine diyor en büyük fener. Bir de böyle yani. Ya da Varsa var. yoksa illa bizim takım. Bakın tam fanatik. Malayan ile meşgul olmak insanı hakikatten, marifetten ne yapıyor? Geri bırak. Geri bırakıyorum mahrum ediyor. Bak Ramazan. Her dakikası bir gün ülkünde. ya Her dakikası bir, bir gün. saat. Yani. Bir gün ülkünde. Bir günü belki bir ay hükmünde. Son on gün. Allah Allah. Onun için yani akıllı bir müminin üzerinde durması lazım gelen nokta maddiyat, malaniyat ve süfliyat maneviyatı bombardıman ediyor. Onlarla olan alakasını zaruret derecesine getirip himmetiyle, hamiyetiyle, hizmet-i iman ve davayı Kur'an'a mütevecci istatlarının camiyetiyle akıl, kalp, ruh, sır ve ahva ile İslam dinine hizmet etmenin aşkını, direyetini, himmet ve hamiyetini ayağa kaldırmak zorundayız. Kur'an hakikatlerine Kur yönlendirme. Tebliğ ve tamim noktalarında zamanı israf etmeden başlayalım. Ağzınız Allah için yorulsun. Dimağımız marifetullahla dolsun. Hissimiz, duygularımız Allah'ın dinine hizmet aşkıyla yenilensin, tazelensin. Yani i diniye kalkalım. Dinin ilası, ipkası için şikayet gayret gösterelim. Yoksa malayani ile meşguliyet insanı gayeyi hakkısından uzaklaştırıyor. <laughs> Vesselam. Bunun içindir ki bazı mesaili kevniyede Kur'an-ı Mucizül Beyan ihmal veya ipham ve icmal yapmıştır. Ve keza Kur'an'ın muhataplarından kısmı ekserisi avamdır. <laughs> Avam sırfının, <laughs> hakiki ilahiyenin ince ve müşkül kısmına fehimleri kadir değildir. Ancak temsil ve icmaller ile fehimlerine yakınlaştırmak lazımdır. Bunun içindir ki Kur'an kesret ile temsilleri zikrediyor ve istikbalde keşfedilecek bazı mesailde de icmal yapıyor. Dördüncü nükte bu nükte mütercim tarafından tayyid edilmiştir. Beşinci nükte müellifi muhterefin tarafından tay edilmiştir. Sübhanike la ilmelene illa maallemtene inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elilhamdülillahi rabbil alimin el-Fatiha.